Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yakışıklı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in setten yepyeni kareleri geldi. Yeni gelen kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.